İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 6 Şubat 2023'te meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerin ikinci yılı dolayısıyla sosyal medya hesabından bir video paylaştı. Paylaşımında asrın felaketi olan 6 Şubat'ın üzerinden 2 yıl geçti. 6 Şubat yüreğimizde derin acılar bıraktı. Yükselen her bir feryat milletimizin kalbinde yankı buldu ifadelerini kullandı. Ayrıca enkazın altından kurtarılarak çıkan, hayata tutunan her bir can, her bir nefes milletimizin umudunun yeniden ayağa kalkma kararlılığının sembolü oldu dedi. Yerlikaya, milletçe el ele vererek gösterilen dayanışmanın asrın felaketini asrın birlikteliğine dönüştürdüğünü belirtti ve hep birlikte tek yürek olduğumuzda zorlukların üstesinden nasıl geldiğimize tüm dünya bir kez daha şahit oldu dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sözlerine atıfta bulunarak deprem şehirlerimizi tamamen ayağa kaldırana kadar durup dinlenmeyeceğiz ifadesini kullandı. Ayrıca asrın felaketinde hayatını kaybeden canlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Rabbim milletimizi ve tüm insanlığı afetlerden korusun dedi. Bakan Yerlikaya 6 Şubat'ın ikinci yılında Adıyaman'da depremde hayatını kaybedenleri anmak için düzenlenen sessiz yürüyüşe katıldı ve bu etkinliğe ait bir videoyu sosyal medya hesabından paylaştı. Paylaşımda 6 Şubat'ı ve yitirdiğimiz kardeşlerimizi unutmayacağız. Aziz hatıralarını yaşatmaya devam edeceğiz ifadelerine yer verdi. Konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın.